Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024 Türkiye'nin bu haftasının da sonuna geldik. Bu akşam bir yarışmacı MasterChef'e veda edecek. Bu isim kim olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'in bu haftasında kaptan olan yarışmacılar Zübeyde ve Akın olmuştu. Zübeyde ödül oyununu da saydığımızda 4-0'lık bir galibiyetle bu haftayı tamamladı ve MasterChef 2024'te ilk defa kırmızı takım galibiyetiyle biten bir hafta oldu. Bu haftanın adayları kimler oldu? Öncelikle onları hatırlamak istersek, aday olan yarışmacılar Kaan, Bera, Akın, Semih, Hakan, Erim ve dün akşam son aday da Nigar oldu. Böylelikle bu 7 yarışmacı arasında bu akşam düello yaşanacak. İlk turda en iyi tabağı çıkaran 3 yarışmacı yanlış hatırlamıyorsam balkona çıkacak ve MasterChef'e devam etme şansı kazanacak. Geriye kalan yarışmacılar arasında ikinci tur oynanacak ve en kötü tabağı çıkaran yarışmacı bu akşam veda eden isim olacak. Peki bu isim kim olur? Bu akşamın konseptine geldiğimizde ise ilk turda yarışmacılara tulum peyniri verildi. Ben bu yarışmacılardan 7 kişiden kimlerin yukarıya çıkacağını söylemek istersem bence bu potada en güçlü isimlerden biri Semih. Ben Semih ve Nigar'ın potadan kurtulup yukarıya çıkacağını düşünüyorum ve bu iki isim arasında potada başarılı olan bir yarışmacı var, o da Kaan. Ben Kaan, Semih ve Nigar'ın ilk turda yukarıya çıkmayı başaracağını düşünüyorum. Akın'ın da aslında yukarıya çıkma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum, her ne kadar kötü bir hafta geçirse de. Geriye kalan yarışmacılar yani 4 isim Hakan, Akın, Bera ve Erim ikinci tura kalacaktır. İkinci turda en çok elenme ihtimali olan yarışmacılar dünkü videoda da söylemiştim. Ben Bera ve Erim'in bu hafta ikiliden birinin veda edeceğini düşünüyorum. Fakat Hakan'ın da artık bu hafta veda etme ihtimalinin birazcık daha fazla olduğunu düşünüyorum ve bence ikinci turda ilk olarak yukarıya çıkan isim Akın olur ve devamında ben Erim ve Hakan ikilisinden birinin yukarıya çıkacağını ve geriye kalan isim Bera ile birlikte son tura kalacağını düşünüyorum. Son tur değil de sona kalacağını düşünüyorum. Ve bu akşam veda eden yarışmacının dediğim gibi Bera, Erim ve Hakan üçlüsünden biri olacağını düşünüyorum. Fakat sadece bir isim söylemek istersek bence bu hafta veda eden yarışmacı çok yüksek ihtimalle hatta %70 Bera olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef'e bu hafta kim veda eder ve kimlerin veda etmemesini istersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.